23 Temmuz 1974 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunudur. Evli ve bir çocuk babasıdır. New York ve İstanbul'da Adobe, THY, LC Waikiki, Türk Telekom, LinkedIn, NYMag, TimeOut New York gibi markalara danışmanlık ve sosyal medya hizmeti veriyor. Kişisel belgesellerini YouTube'da yapıyor. 2007 yılında açtığı sanat, tasarım ve teknoloji hikayelerini içeren kanalında 5.5 milyon abonesi bulunmaktadır. Ekim 2021 itibariyle videoları toplamda 605 milyon kez izlenmiştir. Ayrıca barisozcan.com adında bir web sitesi bulunmaktadır. YouTube kanalında en çok izlenen videosu "100 bebek bir odaya kapatılıp büyütülürse hangi dili konuşur" başlıklı videosu olup toplamda 9 milyon kez izlenmiştir. Özel hayatından kareleri de paylaştığı Instagram hesabında ise 1.2 milyon takipçisi bulunmaktadır. Geçmişte Photoshop, Flash, PDF gibi yazılım ürünleri geliştiren Adobe'da 6 yıl boyunca Akdeniz Ülkeleri Satış Müdürlüğü yapmıştır. TRT, el-Cezire, CNNTürk gibi kanallarda yayınlanan belgeseller yaptı ve yönetti. Bugüne kadar aralarında TEDx'in de yer aldığı çeşitli konferanslarda 600'den fazla konuşma yapmıştır. YouTube'un dünya çapında seçtiği 12 değişim elçisinden biri olmuştur. Creators for Change adlı bu program için uluslararası projeler üretiyor. Bunlardan biri web dizisi ve kısa film olan Scarecrow, Korkuluk toplamda 2 milyon kez izlenmiştir.